Does anybody know who they really are? I don't mean the side you let the world see, but who you are deep down inside. You probably think you know, but trust me, <laughs> you don't. I sure didn't. How can you know yourself until you've been pushed to your limits? Until you've lived a thousand lives. There you are. Till you've been where we weren't meant to go. Won and lost more than you ever knew you could. Done things you wish you could take back. And things you would give anything to do again. So no, you probably don't know who you are yet. But that's okay. What a life you'll live, exploring who you can be. Manners.
Aslında niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani.
E beklediğin gibi mi bari?
Buradan kötü olamaz.
Değil mi?
Bir zamanlar çok değer verdiğim bir insan var. Ve böyle bir dünyada bu ne demek iyi biliyorsun. Ölüm fermanı.
Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki? Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın.
Sorun değil.
Umarım kullanabiliyorsundur.
Alıştırma yapmıştım.
Evet, oyunlarımız daha devam ediyor. Liste çok var. Çok aşağı doğru gidiyor. Şimdi sıradaki e, Hello Neighbor. Bundan sonraki şeyler, oyunları arkadaş şöyle göstereceğim. E, hızlı hızlı. Hani açıklamasına bakmadan. Sınırsız. Bu kalacak Hello Neighbor. Ondan sonra Unturned var. Minecraft benzeri. Sınırsızmış. P S dört versiyonu. Golf oyunumuz var. Bu biraz e, Nintendo Wii oyunlarına benziyor. Bu da sınırsız. dört versiyonu. E, Descenders bu e, Steam'de çıkmıştı. Güzel bir e, bisiklet oyunudur. Böyle aşağı iniyorsunuz falan filan. Rampa aşağı gidiyorsunuz. Güzel. Bu da e, sınırsız. E, Playgrounds iki N B A. Çizgi anime karakterleri gibi, bu da sınırsız. Sniper Elite dört. Beşincisi çıkmıştı bunun. Bu da sınırsız. dört versiyonu. V R C on. Güzel bir yine bir araba yarışı. Bak bu sınırlıymış. otuz bir Ağustos'ta bitiyor bu. V R C on. Bunu e, Amazon da vermişti. Epic de vermişti. E, takdir sizin. Fiyatı da beş yüz yirmi dokuz T L'ymiş. E, Hello Neighbor'ın devamı Secret Neighbor. Sınırsız. Bu da sizin. dört versiyonu. Man of Medan yine bir e, filmsi oyunlardan. Dark Pictures. Bunun e, galiba şeyi vardı. E, Türkçesi vardı, bir bakalım. Var mı? Çok güzel, Türkçesi yok. Neyse, bu da oynanır. Ondan sonra Lego Batman üç PlayStation Hit oyunlarından. Bu da sınırsız. dört versiyonu.
Dead Cells ki duymayan var mıdır artık bilmiyorum. P C'de özellikle çok tutuldu Dead Cells. Güzeldir. İkincisi de geliyor diye biliyorum. Bu da e, dö-, e, sınırsız sizin. Çim biçme simülatörü bu geçtiğimiz şey dönemde çıkmıştı. Bu da dahil. Bu Game Pass'te de var. E, hem P S beş hem P S dört. Platinlenebilir. Güzel bir oyun. Zaman geçirmelik. Werewolf. Bakalım. Sınırsız. Böyle Kratos gibi. Aa, bunu geçenlerde görmüştüm. Oo. Bu iyi oldu bak. Oo, bunu Steam'de listeme eklemiştim. Bu adam hem kurt oluyor hem e, insana dönüşüyor falan filan. Çok güzel bir oyun bu. Bunu denemek istiyorum ben. Bunun standart sürümüymüş. Bunu oynarız ya. Bu güzel. Böyle X-Men kafasında bir oyun bu. Mutant bir adamı ka- kontrol ediyoruz. Bu da sınırsız. Ee, tenis var. Tenis sevenler kaçırmasın. Bilmiyorum yeni, yeni oyunlardan mı ama Complete Edition'ı var. Buna para istiyor. Ya para isteyen şeyleri niye ekliyorsun ki buraya? Bana sadece bedava benim aboneliğimle alabileceğim oyunları gösterse daha mantıklı. Şimdi Infamous. Infamous'ın e, bir D L C'si galiba First Light, evet. Bunda da Türkçe var. Türkçe dublaj var hatta. dört, dörtte oynanabiliyor ama beş, e, beşte de dört grafikleriyle oynanabiliyor. Olabilir, oynarız. Full game. Bu da taşınma oyunu. Bu da sınırsız. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Güzel bir oyundur. Bunun e, ikincisi de çıkmıştı. Ee, Bloodstained. Bunu bilmiyorum. Bu R P G galiba. Bu da sınırsız. dört oyunu. Belki boş bir zamanda denenebilir. Everybody's Golf. Wii U oyunu diye biliyorum. Bu Nintendo temelli bir oyun galiba. Evet, daha anime karakterlerle oynanan bir golf oyunu. Bu da sınırsız. Ee, Final Fantasy on iki Zodiac Çağı. Etti üçüncü Final Fantasy oyunu. Bu single galiba. Online değil. Bu da sınırsız. Ve Final Fantasy... Oha! Dördüncü oyun oldu. Final Fantasy on sekiz Remastered versiyonu. Bu da güzel. Final Fantasy'ciler yaşadınız. Tabi Türkçe yok. P C kısmında Türkçe ama halledilebilir. Kingdom Come Deliverance. Oo, ben bayılırım bu oyuna. Bu oyun gerçekten iyiydi. Güzeldi.
Şimdi PlayStation'da deneme zamanı. Güzel bir hikayesi var. Türkçe'de. Bunun Türkçe altyazısı vardı. Bakalım burada var mı? Allah Allah. Bunu yapmışlar diye altyazı vardır. Resmi olarak altyazılı bu. İlginç. Burada olmaması ilginç yani. Bir bakarız buna, o indiririz. Bu da sınırsız. GreedFall. GreedFall'da hem P S beş hem P S dört versiyonu var. Bu da sınırsız sizin. İlerlemeli bir oyun. Güzel. The Last Guardian bu koleksiyonda vardı zaten. Bunu da e, deneyip e, o bitirmeniz tavsiye edilir. Ben daha oynamadım bunu ama güzel olduğunu biliyorum. Bir ara oynayacağım. PlayStation dört versiyonu, bu da sınırsız. E, Pathfinder P S dört Definitive Edition bir strateji. Olabilir. Boş zamanda oynanabilir. The Long Dark. Bunu da bilmeyen yoktur herhalde. Ee, özellikle Steam P C'ciler, e, yayın yapanlar çok oynadı bunu, Long Dark. Türkçedir. Bunu mutlaka oynayın. Bak bayağı bir dil var. Türkçe de var. Bu oynanır abi. PlayStation'da mutlaka deneyimleyin. dört versiyonu mu bu? Evet, dört versiyonu. Bu da sınırsız. Güzel. Monster Jam. Canavar kamyon meraklıları. Kaçırmayın. Sınırsız. dört versiyonu. Warhammer Chaosbane. Bu da dört versiyonu. Temel oyun. Bilmiyorum D L C'leri var mı ama dahil diye gibi gözüküyor. O da var, sınırsız. MudRunner. Sınırsız. dört versiyonu. Eklentiler dahil değil. Darksiders Genesis, Darksiders serisinin son çıkan oyunu. dört versiyonu sınırsız. Final Fantasy. Oha, kaç tane Final Fantasy var? Doldurmuşlar resmen. dokuz Digital Edition. Bu da böyle ee, Monkey Island kafasında. Daha eski. O da sınırsız ve Final Fantasy yedi. Gittikçe eski, daha eskiye gidiyoruz. Bu da Nintendo GameCube e, tarzında. O şeyden alınmış herhalde. <clears throat> O da sınırsız. Pro Oo, bak. Bu yeni çıktı işte. Project Cars üç. Aa. E niye ekliyorsun abi o zaman bunu? Niye burada yer alıyor yani? Onu anlamadım.
Bedava oyunlar içerisinde niye bu var? Yani şeyde olsam Amerika'da bunu indirir, parasını öder. Sonra da dava açarım. <laughs> Niye bu var burada diye. Sonuçta bedava değil mi? Bedava listesine bakmıyor muyum ben? Evet. Buraya da koymuşsun ve üç yüz lira diyorsun. Ne alaka yani şimdi? Ee, bu neymiş? Y S dokuz Monstrum. Bu da sınırsız. Oha, beş yüz yirmi dokuz T L'ymiş bu. Tarzım değil. Ama bakılabilir. Evet, Far Cry üçün D L C'si dahil mi demiştim. Far Cry üç Blood Dragon. Bunu oynamamıştım. Blood Dragon burada var. Karşımıza çıkıyor. Bu da oynanır. Bu da sınırsız. Hatta evet, B Classic Edition varmış. Remastered'ı. Güzel. Gravity Rush iki. Bu da sınırsız. dört versiyonu. Geçtik. Oynanabilir. Elex. Elex'in ikincisini görmüştük. Elex iki. Bu da dört versiyonu. Bu da sınırsız. Şöyle görselini gösterelim. İlerlemeli bir oyun. Yine bir X X oyunu. Şey, Y S oyunu. Y S sekiz Final Fantasy gibi bu da. Seriler halinde yapmışlar. Bu da sınırsız sizin. Absolver. Absolver e, küçük bir oyun. E, Downfall. Bu da dahil. Bu da tavsiye edilir. Güzel bir dövüş oyunu. Şey gelir mi acaba? Shifu gelir mi? Shifu gelse güzel olur. Zombie Army dört. Bu da seri. Bunun üçüncüsünü de P S N Plus'ta bir ara vermişti. Bunun da e, multiplayer'ı var diye biliyorum. Sınırsız bu da. Watch Dogs, Ubisoft klasiklerinden. Meşhur patates oyun. Gerçi güzeldir ama gösterdikleri o E üç videosuyla alakası olmayan oyun. Bunda dört grafikleri oynanabilir. beşte. Bu da sınırsız. The Crew. The Crew iki vardı. Crew'in biri de var. Bunu da oynayabilirsiniz. Bu da sınırsız sizin olacak. Yani aboneniz süresince bu zaman sınırı olmadan oynayabileceğiniz. Division. Division dört versiyonu. Bunun PlayStation beşe iki, ikinci oyunun da upgrade'i daha gelmedi. Bilmiyorum gelir mi? Division'da oynanabilir. Ubisoft oyunlarından. Bu da sınırsız. Wolfenstein New Order. Standart sürüm. Bunun da zaman sınırı yok.
Stellaris. Stellaris konsol versiyonu. Bu da bir strateji, uzay stratejisi. Bayağı da detayı var. Oynanabilir. Prey. Prey'in yeniden yapımı bu. Bu da standart. Bu da e, güzel. Bence bunu oynayın. Eğer oynamadıysanız. P C'de bunun Türkçe yaması da mevcut. Hatta bir de eklentisi varmış. Bunun da zaman sınırı yok. Uncharted dört. Heh. Bak şimdi bununla işte e, keşke şey getirselermiş. Remastered Collection'ı getirselermiş. Bunu getirmemiş. Bu PlayStation dört versiyonu. Buna doksan lira istiyor işte şimdilik. Bakalım ileride getirecek mi? Onun peşine düştüm ben. Bu bende var zaten. E, satın almıştım ben bunu kutulu. Dijitalde var. Collection'da da vardı bu P S N Collection'da. Celeste yine indie. Oynanır. Konsolda da oynanır. Güzeldir. Bunun da zaman sınırı yok. Empire of Sin. Bu da e, mafya temalı bir e, strateji. Turn-based. Güzel. Bunun da zaman sınırı yok. PlayStation dört versiyonu oynanacak oyunlardan. Nioh. Nioh bir bayağı zor bir oyundur. Bu da PlayStation dört grafikleriyle oynanabilir. PlayStation beşte de var. Ve e, zaman sınırımız yok. Şöyle küçük bir oyun var. Yine e, taşınmaca oyunu ama farklı bir versiyonda. Şöyle grafikleri de böyle. Bilmiyorum, belki daha küçük yaştaki arkadaşlarımız beğenebilir. Bunun da zaman sınırı yok. Ashen. Ashen bir e, yine küçük oyunlardan diyebileceğimiz. Bunun Türkçesi yok galiba. Evet, yok. Annapurna Interactive tarafından yayınlanmış oyun. Zaman sınırımız yok. Vampir. Evet, bunu merak ediyordum. Vampir'i de oynayabiliriz. Pek başarılı bir oyun sayılmaz ama platinlemek için oynanabilir.